Millet gider Mersin'e, ben giderim tersine. Millet yaz ayında serinlemek için buz pistini tercih eder. Benim de tabii ki fıtratımda ve tabiatımda, genlerimde güç, kuvvet olduğu için, derim de biraz kalın olduğu için dedim ki gideyim bu soğuk havada bir iyice kemiklerimi soğutayım dedim. Ve Silivri Kapı'daki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin pistine geldim. Az sonra hocalarım bana buz pateni nedir, buz pisti nasıl bir şeydir, nasıl kayak yapılır bunları öğretecekler. Ancak öncesinde tabii ki giyinmem gerekiyor değerli Eyüp kardeşim. Ee, gördüğünüz gibi bunlar dizlik ve dirseklik. Bunlar ne olur ne olmaz diye kafa üstüne düşebilirsiniz. Gerçi benim kafatası sağlam ama kafaya geçirmekte fayda var diyoruz. Bu da gördüğün gibi Eyüpçüğüm buz pistinin üzerinde sağlıklı bir şekilde kayabilmek için dizayn edilmiş jilet gibi arkadaş. Jilet gibi jilet. Bir ayakkabı. Bismillah diyeceğiz, giyineceğiz ve boyumuzun ve boynumuzun ölçüsünü alacağız.
Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi normal zeminde zor yürüyorum. Ama bu keskin adaleli vücudumla az sonra bu pistin üstünde adeta bir kuğu gibi süzüleceğim. Kah ayakta, büyük olasılıkla kah yerde sizlere güzel görüntüler vereceğim. Eyüp kardeşim gel.
<laughs>
Vay!
Ayaklarım
Abi bak hocam, sakat bir durum var yalnız.
neymiş?
Ya yüz kiloyum ben vallahi, Allah muhafaza hepiniz düşüp karizmayı çizdirirsiniz. Eyüp sen niye öyle rahat gidiyorsun? Hayırdır? Şöyle geçelim arka tarafa da görüntü.
Biraz da ilerleyelim isterseniz.
Ne tarafa geçelim?
Ee, vallahi
Ortaya,
Aa, ortaya
hani
ortaya doğru biraz ilerleyelim.
doğru geçelim, buzu arkamıza alalım, öyle yapalım.
bence de
Ben sizi biraz tutayım şöyle.
Sizin göbek yalnız önden.
<laughs> iyi olur hocam. Abo.
Burası iyidir herhalde.
Cihan sen bu tarafa dön. Böyle.
Öyle mi döneyim?
Oy.
Hiç hiç böyle öğrenciniz oldu mu hocam?
Tamam. Çok.
Oldu. <laughs> Ee, zor bir iş ama çok keyifli bir iş. Ee, zevkle yapıyoruz. Ee, ben bu işi üniversitede başladım. Ee, yaklaşık dört senedir yapıyorum. Yani çok e, geçmişim buzda hani çok uzun yıllar olmadı ama e, üniversiteden mezun olduktan sonra da devam ediyorum Spor A Ş'de.
Niye bu branş seçtiniz?
E, aslında buz e, öyle bir şey ki inanın başlayınca bırakamıyorsunuz. E, bende de öyle oldu. Öyle devam ediyorum.
Peki bu saha e, size göre Türkiye'de kaçıncı sahadır?
E, şöyle söyleyeyim zaten e, İzmir'de var biliyorsunuz, Ankara'da var, Kocaeli'nde var, Erzurum'da ve İstanbul'da olimpik pistlerimiz var.
E,
Şimdi e, İzmir'den sonra bence ikinci sırada geliyor. Öyle söyleyeyim.
İstanbul'da bir numara.
İstanbul'da tabii ki başka biliyorsunuz olimpik pistimiz yok. Sadece bur- burası var. Ee,
Aynı anda bu salonda kaç kişi birbirine çarpmadan böyle ustam gibi kayabilir?
yani yüz...
Oradan sinyal verdi. Yüz, bin dedi hocam.
<laughs> Hayır, hayır, rahat, rahat kayması.
Bin kişi mi hocam? Herhalde benim gibi on tane takoz yeter hocam buraya yani.
Şöyle söyleyeyim.
Estağfurullah ya, ay- ayakta duramıyoruz hocam.
Hafta sonu bazı seanslarda yüz elli kişi bile alıyor burası. Yalnız yüz kişi rahat kayabiliyor.
Acemiler için emniyet şeridi var mı hocam? Yani mesela ben şahsen tehlikeli bir pozisyondayım.
Ee, var. İçeride şöyle söyleyeyim. Ee, içeride zaten görevli hocalar oluyor. Seans girişlerinde yardımcı oluyorlar. Bilen bilmeyen herkese biz burada yardımcı oluyoruz. Ee, o konuda herkes gönül rahatlığıyla gelebilir.
Evet hani dualarımızda hep yaparız ya, Ya Rabbi üç gün yatak sonra toprak, kimseyi elden ayağa düşürme diye. Biz genç yaşımızda elden ayaktan düştük.
Ebru ile Cihan hocamız şöyle bir kapışsalar yani pistte hangisinden daha böyle estetik hareketler çıkar?
Çok kapıştık, hep ben yendim genelde.
Ciddi mi söylüyorsun hocam?
Estetikten bahsediyor. Estetik tabii ki artistik patencilerde olur. O zaman tabii ki ben önde olacağım. Bu arada ben buz hokeyde oynuyorum.
Öyle mi? Siz ne oynuyorsunuz hocam?
Aha, ligde.
Ben oynamıyorum.
He?
Arada bazen kendi aramızda oynuyoruz.
Hocam da kartop oynuyor. Kartop oynuyor. E neler söyleyeceksiniz bu sporu yapmak isteyenler nereden ulaşacaklar size?
Şimdi
Yani böyle küt ben geldim haydi kaymak istiyorum diyeni hemen içeri piste atıyor musunuz?
yok, hayır. Ee, şimdi Spor A Ş'nin bu konuda e, çok büyük çalışmaları var. Halka hizmeti olarak hem e, çok cüzi miktarlarda e, indirimler yaparak halkı teşvik ediyor. Yani Sağlıklı Nesiller projemiz var. E, iki aylık bir belirli ücret ödüyorlar. Çok cüzi bir miktar. Yani herkesin e, bu sporu öğrenmesine bir nebze olsun e, vesile olmuş oluyor. Öyle söyleyeyim.
Hocam çok ciddi bir soru soracağım. İki buçuk yıldır buradayım dediniz.
Evet.
Hiç böyle düşüp bir tarafını kıran, kolunu, dirseğini, bacağını, kafasını patlatan oldu mu?
Ee, şöyle söyleyeyim, çok ciddi anlamda sakatlık geçiren görmedim. Ama kırık, çatlak vesaire arada bir oluyor.
Gördüğünüz gibi değerli Sporman izleyicileri, hocalarım dedi ki aslında sen atletik bir yapıya sahipsin, ayakta durabiliyorsan sorun yok dedi.
Şöyle söyleyeyim. E,
Eyüp kardeşim, sence ben bugün bu kayma işini halledebilir miyim? Kesinlikle halledebilirim.
şöyle
Yüzüstü, sırt üstü.
şöyle söyleyeyim. E, seanslarımız burada kırk dakika. E, hiç bilmeyen birisi e, seansın başında girip sonunda en azından ayakta durup yavaş yavaş kaymayı öğrenerek çıkıyor.
Bir dakika Eyüp gel diyorsun da hocalar gitti hacı. <laughs> Hocalar <laughs> kaldık. Abo bir dakika ya. Ben bir kenara geçebilirsem ayak altından. Hocam siz de mi hocasınız? Bizdeki soruya bak hocam, siz de mi hocasınız?
E ne etrafımda ne hareket çekiyorsunuz hocam? He?
Artistik yapıyorum. Artistik yapıyorum.
Artistlik yapıyorsunuz da hocam, yani mevzuyu bilmiyoruz diye orada şekil çizdiniz. Şuraya bak yani, ayıp bir şey ya. Hocam şaka bir tarafa, ben vallahi yürüyemiyorum hocam.
Daha güzel şekiller çizebilirim.
Nasıl yapacağız bu işi?
Şimdi ayaklarımız her zaman V şeklinde olacak.
Nasıl atmam lazım ayağı? V şeklinde olacak.
Dizler biraz bükük. Sadece küçük adımlarla yürümeye çalışıyoruz ilk etapta.
Dizler bükük. Evet.
Aynen patenin ortasına basarak.
Evet. Kendi kafama göre bir hoca buldum. Onlar çok artistik. Öbür arkadaşlar işin artistik boyutunda. Bak hareket çekiyorlar. Şimdi bir kere V şeklinde olacak.
Ayaklar bir kere V şeklinde oluyor.
Tamam hocam, siz anlatın, ben uygulamayı göstereyim.
Ee, dizler bükük.
V şeklinde olacak. Benim ayaklar zaten doğuştan hocam çapraz yalnız.
Öyle mi?
Paytak. Yani o dediğiniz olayı şu şekil yapsam olmuyor mu?
Yapıyor, güzel. Hayır, o biraz olmaz.
O olmaz, tamam evet.
Şimdi patenin tam ortasına basarak küçük adımlarla ilk etapta yürüyoruz. Sadece yürüme.
Patenin ortasına basarak küçük adımlarla ilk etapta yürüyoruz.
Aynen. Hı hı. Baktık dengemiz kayboluyor, düşecek gibi oluyoruz. Hemen vücut ağırlığımızı arkaya vermiyoruz.
Hamdolsun şu anda öyle bir durum yok.
Öne verip hemen dizlerimize tutunuyoruz.
Öne verip dizlere.
Evet. Bunlar da bizim öğrencilerimiz, okul öğrencileri. Haftanın iki günü ders veriyoruz, eğitim yapıyoruz çocuklara.
Bunların hayatında ne değişmiş hocam, bir sorayım. Ne değişti hayatında?
Ee, bilmiyorum.
Buz patenine başladığından beri hayatında ne değişti?
Yani daha güzel kaymak gibi.
Evet.
Daha yeni öğretmenler, daha iyi hareketler öğrenmek gibi.
Hı hı.
Senin başka işin gücün yok muydu? Niye bu işi seçtin?
Buz patenini çok seviyorum, öyle söyleyeyim.
Buz pateni çok seviyorum kaymayı.
Evet değerli izleyiciler, benim durum hiç iyi değil. Ayaklarımda sanki romatizma varmış gibi hissediyorum. Bu ayakkabıları taşımak, eğer buzun üstünde kayamıyorsanız gerçekten çok sıkıntılı ve zor. Ama geleceğin Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonları da nerede yetişiyor? İşte bu pistlerde yetişiyor.
Silivri Kapı Buz Pisti Spor A Ş'de yetişiyor.
Evet, buyur ablacığım, söyle bakalım hayatında ne değişti bu spora başlayalı?
Bu spora geldiğim için çok mutluyum. Ee, öğretmenlerim sayesinde daha iyi, daha güzel kaymaya çalışıyorum.
E, bura olmasa nerede kayacaksın?
Bilmem.
Nerede? Leğenle mi kayıyordun mahallede? Ne yapıyorsun? <laughs> He? Ne? Espri yaptın. Suda mı kayıyorsun? He? Suda mı kayıyordun sen? Ha, ablacığım kaç yaşındasın?
Dokuz.
dokuz yaşındasın. Ne zamandır geliyorsun buraya?
Hmm, Ee, <laughs> bilmiyorum.
Bir yıldan fazla oldu.
Yani.
Bir yıl.
Geçen yılda geliyorlardı çünkü.
Artistik hareket yapabiliyor musun burada? Bir git bakayım şöyle bir görelim ya.
Olduğun yerde dönebiliyorsun.
Bir git bakayım. Bir git bakayım.
Aha.
Kırkından sonra buz pateninde kaymak isteyeni teneşir paklar diye düşünüyorum. Evet canım benim, şu güzelliğe bak, şu sevecenliğe bak. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Gel Ayhancığım.
Ayhan Bey, hiç düştünüz mü?
Birkaç kere düştüm.
Birkaç kere düştü.
E, düş, düşmeden öğrenilmiyor, öyle değil mi Ayhan?
Öğrenene kadar. Öğrenilmez.
Evet.
Abla sen de gel.
Buz patende çok hızlı kayıyorum, çok güzel kayıyorum.
Sen. O zaman görelim. Şöyle bir git bakalım, seni de görelim. Çok güzel kayıyorum diyor. Gel abi. Evet, adeta artist gibi gidiyor. Görebiliyorsun. Özgüven mevzusu bu ya. İsim neydi?
Volkan.
Furkan. Seni yılın patencisi seçtik. Yani bu salonda ben izlediğim en iyi hareketleri sen yapıyorsun. Doğru mu? Kimseyi tanımam diyorsun. Doğru mu? He? Ya abi bana yan yan ne bakıyorsun? Şöyle bir git bakalım abi. Aa, Çağatay Bey'e bakar mısınız? Çağatay Bey'e bakar mısın Eyüp Bey kardeşim? Çağatay Bey'e bakar mısın? <laughs> Yalnız dikkat ederseniz tek stil gidiyor. <laughs> Artistik boyutu yok. <laughs> Hocam bana durmak yaramadı. Yani demin bayağı ilerlemiştim burada. Durunca gittik biz. Evet Eyüp Bey. Ben devamlı düşüyorum. Ne yapacağım?
Bak önce.
Buyur buradan gel.
Fena ya.
Vallahi utanıyorum kendimden Eyüp.
Merhaba.
Buz pateni seviyor musun?
Aha.
Öğretmenlerini seviyor musun?
Aha.
Süper.
Beni seviyor musun? Nereden seviyorsun?
Şaka.
Şaka mı? Abla gel. Niye öyle baktın abla?
Şey.
Yani ne kadar beceriksiz bir adam diye baktın değil mi bana?
Evet.
Evet mi?
Evet.
Ha? Niye? Yeteneksiz miyim?
Evet.
Vallahi de.
Vallahi.
Ya insanın yüzüne karşı da bu söylenmez ki ya.
Tamam.
He?
Yeteneklisin.
Yetenek... Ayda, ayda.
Spor A Ş'nin sayesinde insanlar buz pateniyle tanıştı. Ee, bu da Spor A Ş'nin büyük bir başarısıdır. Ee, biz de bu anlamda gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ve herkesi, e, buz pateni yapmak isteyen herkesi Silivri Kapı Buz Pisti'ne davet ediyoruz.
Bu azim ve bu gayret bende olduğu müddet, hocam deminden beri buralarda böyle artistik hareketler yapıyor. Hocam gaz veriyor, olur diyor, çalış yeter ki diyor, azmin elinden ne kurtulur diyor. Ama ben kendi bedenimi ve yeteneklerimi biliyorum. Yani benim bu narin vücudum bu sporu yapmaya gerçekten müsait değil. Özür dilerim, size güzel görüntüler sunmak isterdim. Yani bir kuğu gibi burada süzülmek isterdim. Ne bileyim şöyle dönmek isterdim, bacağımı havaya kaldırmak isterdim. Ki ben iki ayağımın üstünde zor duruyorum hocam. Tek ayağımın üstünde hiç duramam. Hani ne demişler? Pideyi severiz, peynirli sade. Bu iş bana göre değil, bana müsaade. Spor A Ş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Türk halkına ve Türk sporuna hizmet etmeye devam ediyor. Spor A Ş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Spormen'de izlemeye devam edin diyorum ben de. Artistik hareket çekemiyoruz. Bari artistik bir poz verelim. Eyüp kardeşim çek şöyle. Hocam sakın çekileyim deme, sırt üstü giderim.
<laughs> Çekilmem, merak etme.